Merhaba arkadaşlar. Bugün size pudingli kurabiye yaptım. Videomu ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden size afiyet olsun. Malzemeler: 1 adet orman meyveli puding, 1 çay bardağı çiçek yağı, 250 gram tereyağı, 2,5 su bardağı un, 1 yumurta, 1 vanilya, 1 pakette kabartma tozu. İlk olarak pudingimizi döküyoruz. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Çiçek yağını, yumurtamızı, vanilya ve kabartma tozumuzu iyice karıştırıyoruz. İyice olduktan sonra en son olarak unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzla birlikte karıştırıp hamurumuzu yapıyoruz. Hamurumuzu dolapta, buzdolabında biraz beklettikten sonra şekil veriyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz hamurunuza. Ben bu şekilde yapıyorum. Ve yağlanmış kağıda bırakıyorum. Daha göstereyim bu şekilde. Siz arzuya göre istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yağlanmış tepsimize bırakıyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Önce çikolataya, eritilmiş çikolataya, sonra fındığa batırıyoruz. Bunu tabağımıza koyuyoruz.